Hopçiğine kuyruk takmışlar! Aptal! <laughs> <laughs> Cesim bey gene kalem mi oynatıyor? Fazla değil canım, on bin liralık bir yolsuzluk! Ee, hoş geldin bakalım, otur hele. Geçen sezon pek başarılı işler yapamadık. Bu sezon acısını çıkartalım bari. Merak etme. Bu sene öyle zenginler yer ayırttı ki... ...milyoner Celal Bey de ayırttı. Yaşadık desene. Yalnız senin buralarda şimdilik görünmemen lazım. Hı hı. Zamanı geldiği an ben seni çağırtırım tamam mı? Hı hı. Bak şimdi usta bir garson... ...bir defa da örtüyü masaya serer. <laughs> bir defa da olmayabilir. O <laughs> zaten bu örtü iyi değil. <gülüyor> <gülüyor> Ama sen zaten örtü falan öğrenemezsin, çekil! Aptal herif! Hay Allah! Allah belanızı versin! Sin. Dağlara taşlar kırıldı! ben, ben sizin... Lütfen. Müdür bey resepsiyona lütfen! Ah, sizin ben an... Ben size gösteririm! <laughs> Ay. <Sehman. gülüyor> ...Bir de birbirinize sarılarak rica edeyim efendim. Cabriye sarıl! Müdür bey, tanıştırayım... ...Peryan ve Recep Bal Yemez çifti. Ee, hoş geldiniz! <laughs> hoş bulduk! <laughs> Memnun oldum! <laughs> Gazetemizin istediğiniz motelde bir hafta çekilişini kazandılar... ...Ve bu moteli seçtiler. ...Bekliyorduk kendilerini, hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Gerek gazetenizin, gerek motelinizin... ...Bize karşı göstermiş olduk. Yes, kes Recoş, <laughs> Oldukça güzel bir motel. Evet! Müdür bey, şöyle beraber resminizi alayım. Recoş! Cömdet, şöyle yanıma? Var! Valiziniz var mı efendim? Var, bir iki parça! Kapının önünde arabada. Derhal ilgilen. Bu... Hepsi bu kadar mı? Aceleyle çıktık evden. Ancak bu kadar alabildik. <laughs> Yardıma birkaç kişi daha gitsin şunlara. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar bir dakika bir resim çekeyim. Yaklaşın biraz. Tamam, teşekkür ederim. Dikkat etsene! Ayşe abladan ödünç aldım ben o mangalı! Allah kahretsin hepinizi! Tut şunu! Peki <laughs> karıcığım. Yürü peşimden! Peki. Hayır, güzelim mangalı parça parça edecek, ısarsın Nerede kaldın? Gelin buraya! Geliyoruz beyim. Çabuk yardım edin şunlara! Hı? <laughs> Hıh! <laughs> <laughs> Bunlar ne ya? Sudukleye ekibi yazlığa geldi galiba otel <laughs> <laughs> ya. <laughs> Vay kılıbıkrece Perihan. Zeki nektin. Allah Allah. Allah Allah. Allah Gel Allah Gel! Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. para Metin? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Demek sizdiniz o dört ayak üzerine düşen çifte! <laughs> ben biriktirdim gazetenin kuponlarını! Anlamadım! Şey, yani kereyan birikti! ne tesadüf gibi! Biz burayı seçeceğiz, siz de burada çalışıyor olacaksınız! <laughs> bu ne böyle! Neden taşımıyorsunuz bu meretleri? Hadi çıkın dur çabuk! Rezalete bak! Eşyalar ortada duruyor, bunlar sohbet ediyor! Hah! <laughs> ay iki nefetmek yasak mı? Utanmıyor ama hanımefendi size bir araba dolusu eşyanız var bunları taşımak e, için. E tabi olacak benim eşya. Hanımefendi onlar... Buraya onlar... eşyasız mı geleceğim ben? Hanımefendi onlar bizim şey personelimiz. Ne diyorsun şey mı? anlamıyorum Karek ben seninle. Peki karışma sinirim ayrıldı bir kere. Bir dakika hanımefendi onlar taşımazsa Geldik işte. Uyan. Uyansana canım. Hanımefendi onlar da taşımazlar. Adamlar rezil olduk burada. Bey geldim Aa, tamam mı? Evet. Gel buraya nereye gidiyorsun? Hoş geldiniz efendim. Bu, Bu ne düzensizlik müdür? Özür dilerim efendim. Hoş geldiniz hanımefendi. <laughs> Hoş bulduk. Buyurun. Hiç böylesini gördün mü sen? Bayıldım abi. Yemeğin salçalısı kadının. Aman! Adama çarptık. Kömür döküldü. Yardım edeyim, bir Aa! aksilik oldu beyefendi. Metin, Aa! Zeki, ben Aa! sizin... Oh! Şey bir dakika, <laughs> kalkın. Kalkın beyefendi. Bu, i̇çeri götürün. Olmaz böyle rezalet canım. Şey beyefendi... Kömür. <laughs> Özür dileriz efendim, hemen temizletiriz. <laughs> Nerede kaldı benim eşyalarım? Ha gel. Cim, Efendim. biz yanlış motele geldik galiba. Hmm. Şey eşyalara, şu tiplere bak! Aaaa! Hmm. tipimizde ne varmış? Bu motel kurulduğundan beri... ...Böyle güzel görmemiştir arkadaşlar. Vallahi. Moteli boş ver! Ha? Ne güzeller gördük biz! Benim rahmetli hanımın gençliğini bir görseydin çıldırdım valla! ya? <laughs> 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 Kadına doğru dürüst bir gün bile gösteremedim İnşallah kızıma nasip olur İnşallah